Oyun arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an birazcık gecikmiş olabilirim.
Yeni şeyler gelmiş.
Bir de ben kayıt dışı birazcık kasıldım bayağı bir.
Bunu sizin için sıfırladım. Sizin için. Daha rahat oynamak için.
Yani bayağı dediğine bakarsanız elimde şey mırzam daha değişik falan.
Sonra bunun devamını arkadaşlar gelecek. Devam istiyorsanız like atmayı, abone olmayı, zil tuşuna basmayı ve kanalıma unutmayın.
Yani geliştiğim şu an bence gayet de güzel. Belli oluyordur ya.
Arkadaşlar yorumda istiyorum. Şu kıyafeti tatlılığına bakın.
Yani şu an manakan
Arkadaşlar bu arada benim karakterim var.
daha falan gözüküyorum.
Bilmiyorum.
Şu an balta falan.
En son boya yapmıştım. Bu yüzden bu karakterleri sileceğim ve en baştan yaratacağım.
Ben bile bunları şu anda ne işe yaradığını bilmiyorum.
O zaman arkadaşlar ben e, sizin için karakterlerimi sıfırlayıp geliyorum.
Yani kancamızı bir alalım abi. Oha. Sandık yeni. Ben bunu şu an ilk defa görüyorum. Aa, elimize aldık. Böyle tırmanalım bir. Ben bunu üst katıma koymak istiyorum. Koyalım. Açalım. Tabii içinden ne çıkacak? Çok yakın lan bu normalden. Arkadaşlar inşallah kötü bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar, sıfırladım şimdi kendimi. Sizin için yeni bir karakter yapacağım.
Normalinden daha da yakın bu ilk videomdan. Ve niye bu kadar çok sandık geliyor?
Bakalım kendi karakterimi.
Sandık odası falan mı yapayım ben? Bu ne?
Evet, başlayalım. Çok tatlı karakter yapmaya çalışacağım arkadaşlar. İnşallah tatlı olacak eminim. Bu boylarda olmaz. Şöyle iki tane.
Bakalım.
Arkadaşlar benim sevdiğim bir tane çok tatlış bir göz var.
Ha sandık.
Ben onu kullanacağım. Burada çok sevdiğiniz birkaç göz varsa onlardan kullanın.
Sen de gel bakayım fıçıcık.
Olsun bir şey çıkmıyor.
Benim envanterim daha ne zaman doldu ki?
Bunlardan da var aslında, bu da çok tatlış. Hadi bu olsun. Arkadaşlar sizin de en sevdiğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ay bu şey neymiş? Ha bu.
Arkadaşlar bunu feda etmeliyim.
Tamam, ben bir şey yapacağım.
Demeden hemen ettim.
Hemen şöyle seçeceğim.
Gel buraya sandık. Acaba yine bu da aynı şekilde mi?
Ben birazcık rengini seçiyorum arkadaşlar. Tatlış oldu bence yine de.
Aa, envanterime mi geldi şimdi bu? Ne oldu?
Arkadaşlar şimdi ben
Sanırım ondan evimizde bir tane daha var diye şey oldu.
ya ya şunu alacağım.
Tekneyi keşfedin mi? Ne?
Hiçbir şey yapayım ama yapacağım.
Hayır, ben bunu tutmak istemiyorum.
Siz yorumlara yazın, ben burada değişik bir şey yapmaya çalışacağım.
Ya lütfen.
Şunu aldım.
Hadi arkadaşlar oradan videoyu izleyerek bana yardım edin.
Da şunu aldım.
Onu bir türlü yakalayamıyorum çünkü.
Çok
Ah, yakaladım.
ben şöyle renkli bir hale getiriyorum.
Sandık.
Hatta sarı olsun.
Vay be, yok.
Sarı güzel olur.
Evet, im imha edelim.
Sarı mükemmel.
Tekneyi keşfedin mi?
Bunu buraya sokalım. Tık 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 şöyle şapka gibi, kulak gibi bir şey seçiyorum.
Neyse, burada bir şey sanırım. Bir dakika, ne? <gasps>
Ay, ay çok tatlı.
Zor olsun.
Aa.
Bakın çok tatlı şey.
Arkadaşlar yandan gelen çok tatlış oldu falan kelimeleri yanında şey var.
Şimdi harita hmm.
Bir şu an kendimiz değil misafirliğe gittim.
Şimdi arkadaşlarım
O yüzden
nereden
böyle o da ona da şimdi nasıl video atılacağını falan öğrettim.
şu yani siz de sevebilirsiniz ya.
O da çok beğendi diye şu an video atıyor.
Şöyle sevdim.
O yüzden.
O küpler kalmasın. O küp olmasın. Ben bunu isterdim. O
Şöyle bir yer yaptım. Şimdi burası
şöyle sağ
adaya yüzüm mü?
şöyle yıkabiliriz.
Ya biz niye her zaman bir yerleri yüzüyoruz ya?
Şöyle güzelce hemen kalkalım.
Arkadaşlar söyleyeyim, baklava ekibi. Bunlar birazcık biz onlara gitmeyelim, onlar bize gelsin. Ha, gelmiş lan zaten. Niye o hemen kaçtı?
Çok tatlış oldu arkadaşlarım.
Çok oldu değil mi ya?
Bayıldım. Bak bakalım.
Hop.
Ne yapacağım? Ceketleri de kullanalım.
Ama aranızda raft yüklemeyi yüklemenizi tavsiye ederim. Çok iyi oyun.
Sen
Yani en ama en büyük sandığını alıyoruz.
çok seksi, muhteşem.
Şunları falan biz bağlayalım abicim.
Ceket istemiyorum.
Sizlere koyalım.
Hayır,
Sizler derken sizlerden bahset.
böyle güzel bir ayakkabı. Tamam, şöyle.
Hmm, sen de koyalım. Biz sanırım çok iyi ilerliyoruz.
O çok sexy. Ne bileyim.
Aa.
Bakalım. Arkadaşlar bu arada ben nefret ediyorum.
Arkadaşlar tamam, ben şu an bir oyunda reklam çıktı.
Yani seviyorum ama şu an nefret ediyorum. Niye bilmiyorum yani.
O yüzden videoyu durdurdum.
Bugün o yüzden arkadaşlarım hmm, hazır bir eve gitmek istiyorum.
Şu an hmm. Şimdi en güçlü olanları alalım.
Benim hazır sevdiğim çok güzel bir ev var arkadaşlar.
Seni atıyoruz. Sizler lazımsınız adalarda. Tabii yine sizlerden bahsetmiyor.
Gidebilirsiniz. Burada bu arada ilk e, haritada, diğer haritada değil.
Eyvah bir dakika, ben neye attım? Bir yere bir şey mi düştü? Ne yaptım ben?
Diğer haritalarda değil.
Bir şey mi eksik?
Zaten bir tane haritada hazır ev yok.
Nereye gitti lan o? Aa.
Zaten o haritada yeni açtım.
Adam modemi çöktü götürüyor. Lav.
Sonra diğer haritada falan bulacağım. Mükemmel olacak arkadaşlar. Bakın. Burada yeni şeyler gelmiş.
Tamamdır.
Çok arkadaşlar.
Şu an sanırım her şeyimiz tamam.
Merak etmeyin. Buradan bak.
C C senle ve gel bakalım.
Cım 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 cım.
Hasar bölümü diyelim ve
Bu gelmiş ama çok kötü. Çok ya. Çok kalın. Kış olabiliriz ama diğer karakter kışta değil. Zaten bu şey kışı kaybetmişler. Ne gerek var yani almaya. Bu arada kış. Bir kostüm var ama. Kostüm var mı? Bu geldi geldi. Bakın karakterim var.
arkadaşlar şu an bu ufak tefek işlerimizi yapıyoruz.
Arkadaşlar sizle çok konuşmak istemiyorum çünkü bazı insanlar sen çok konuşuyorsun, susar mısın Yeter gibi kelimeler söyleniyor. Bu yüzden ben farklı şeyler söylemesini istemiyorum. Bu yüzden ben
Şimdi ise şöyle yapacağız. Tabanın köşe kısmı ve çat. Adam sanırım salonumuz artık çok daha güzel gözüküyor.
Bunu bir şey var da ben şu an hiç fark etmedim arkadaşlar. Neyse, tamam, öylesine
Şöyle yapalım.
Belki vermeyeceğim.
Ama arkadaşlar sanırım adam artık salonumuz daha da çok güzel.
Belki mücevher birini alacağım. E, evdeki kişileri çıkaracağım.
Sanırım büyük bir savaşa gideceğiz.
Yani şeyleri çıkaracağım işte. Ben şeyden çünkü.
Bakalım. Gidelim. Tamam. Ne birazcık fazla konuşuyorsun demeyin.
Kapı açılmış.
Ben konuşkan bir çocuk olduğum için o yüzden.
Allah'ım. Sonra şu
Kaç yaşındasınız falan diye şimdiki yorumlar sormayın, soru cevap da gelecek.
ha kafam karıştı ya. Biraz. Tam da hala yeni şey anlamadım. Niye
Yani bence siz de bir gün Raft yüklemelisiniz. Hemen sol üst tarafta bir tanecik çarpı olacak. Oraya basarak hemen zaten bedava para, parasız bir şekilde oynayabilirsiniz. Çünkü oyun aslında paralı değil. Onu da ben şimdilikten söyleyeyim.
çıkarmayacağım? Bir şey diyeceğim ama niye üst ev katını vermiyorlar?
Sizler yani hayvan hayvanlar.
Keşke verse var ya. Yani alt katı veriyor.
Tamam.
Bunları hangi katı bilmiyorum. Keşke verseler ama. Ben istesem o katı da alırdım ama yani e, üst ikinci katın mücevheri olsaydı normal yapardım.
O su yok, bunu almayalım. Yemek. De hurda. Hemen direkt gidelim. Yemeğimizi yiyelim. Suyumuzu da içelim. Tamam, her şey son full.
Direkt oraya ışınlanırdım çünkü mücevher orada ama yapamıyorum.
Çok iyi durumdayız. Abi siz de bence bir gün YouTuber olun.
Yapamıyorum.
Ben size zaten hemen çok da kolay olmayı öğreteceğim. Çok eğlenceli bir şey. Bunu da şimdilikten ben bir söyleyeyim.
Umarım bir
Uçağı da buldum. Oo. Aa, bize çöp lazım.
teyzemi görse var ya. Of,
Arkadaşlar videoyu durdurdum. Heh. Tamam arkadaşlar. Yine reklam çıktığı için durdurdum. Uçağı tamir et diyor.
arkadaşlar durdurduğum için özür dilerim. Çıkarım
Size de şimdi can yapacağız abicim.
Neyse.
Sadece biraz daha benim çöp bulmam lazım.
Arkadaşlar buradan çıktım. Bu arada telefon bu şekilde. Neyse.
Aha. Bize saldırıyor mu bu?
Neyse.
Ada domuzu. <gasps> Sen ne demek bize saldırırsın?
Neyse arkadaşlar ben
Baklava ekibi var lan burada. Baklava ekibine karşı hiç kimse vuramaz. Baklava ekibidir burası. Baklava ekibidir burası.
Hemen kilidi kıralım. Hmm. Kullanalım. Eline sağlık. Boşuna kullandık çünkü zaten çok fazla can doldurmak için şeyimiz var. O yüzden gayet de doğru bir şey. Hiç aşağı inip de ona saldırmak istemiyorum. Koskoca ayı var çünkü. Bam. Olamaz. Sanırım birazcık yakınlaşmam gerekecek.
Arkadaşlar düzelttim. Ee, umarım karakterler ekranlarıdır. O zaman ben evime yaklaşacağım. Ve diğer kanallara geçeceğim.
Oo, çok güçlüymüş tabanca.
Size acayip güzel bir sürprizim var ki anlatamam.
İçinden hiç değişik bir şey çıkacak mı diyecektim, yok.
Bunu bilmeyenler için bu arada arkadaşlar.
Şöyle yapalım.
Bilenler vardır belki.
Baltamız.
Hemen şuradan şuraya yürüyorum.
Hmm. Tamam. Şimdi ise hemen gidelim de.
Burada çok saçma.
Şimdi ise çöp lazım bize.
Ben de böyle.
Çöpü nereden bulacağız? Ee, sanırım eve gidelim. Sanırım. Çünkü sanırım eve gitmemiz çok lazım. Bu arada sırf siz sıkılmayın diye böyle yapıyorum. Ama soru cevap videosunu ben sabırsızlıkla bekleyin. Ben dağıtmayı bekliyorum.
İşte çok güzel.
Çok eğlenceli bir şeymiş YouTuber olmak. Dandik videolar attığıma bakmayın. Çünkü ilk defa YouTuber oldum. Hiç uğraşmadan sen de gel. Sen de gel lan çöp.
Ben de
Sen de yakaladık. Bam.
benim
Bak, baklava gücünü kullanalım biz en iyisi bence. Arkadaşlar bize ne kadar olmuş? Bakalım dört. Tam da bu kadar lazım şansa bakın. Diğer çocuk gibi davranıyorum çünkü ben çocuğum. Zor. Ne burada enerji nasıl dolduruluyor siz biliyor musunuz? Size bakalım. Zor.
Bye.
Burada kayıt şeyimiz de var. Çok iyi.
Arkadaşlar bu arada şimdi sizlerle gidiyorum.
Yaklaşmaylar.
Şuraya gidiyoruz ben sandım ben.
Oo.
Arkadaşlar bu arada yazıyorum.
Vay be. Sen de bir gel bakalım.
Nereye takılacak değil mi?
Kükürt mü? Böyle bir cevher var mı gerçek hayatta da? Tamam, bitmiş.
Hayır.
Sizler yani baklava ekibi.
Ama
De saldırın, saldırın baklava ekibi.
eşya
Saldırın, saldırın baklava ekibi. Saldırın, saldırın, sa saldırın, saldırın. Sizi gidi baklava ekipleri.
Burada eğer dışarıda ses duyuyorsanız e, komşumuzun oğlan söylüyor.
Bir, iki, üç, dört, beş. Tamam, beş tane parmak var. Evet.
Yok işte.
Aha, şimdi gelelim ben buraya, uçağı tamir edelim.
Ben ben bunlar yakında gelirse böyle
Tam da yetiyor şansımıza. Oo, çivi bir de şey de varmış. Aa, reklam. Arkadaşlar şu an gayet de zevkli bir şekilde videomuzu çekiyoruz.
O kadar güzel. O kadar muhteşem.
Uçağı tamir etmek sanırım birazcık zor.
Arkadaşlar bu arada ben erkek yapmak hemen erkek bir karakter yapsam mı yapmasam mı?
Aa, bam. Yani YouTuber'lık olmak çoğu herkes zor diyor olabilir ama çok kolay. Onları dinlemeyi.
Yapacağım. Yani arkadaşlar sevdiğim için yapıyorum bu arada.
Hem kolay hem eğlenceli bir şey öneririm.
Ama bu arada şu an kafamı yapacağım.
Gel buraya. Bam.
Zaten gözümü zaten iyi.
Bam. Bam.
Ne yapacağım zaten ayakkabıdan alacağız.
Aha. Eyvah, ayılar falan da var.
Ayakkabı değil mi arkadaşlar? Biraz
Gel haritaya dönelim.
bakayım yine de. Oho. Şöyle güzel bir düğünümüz yok.
Gidiş on dakika mı sürecek?
Var. Yok.
Eyvah. En iyisi bize yarasında falan şey yapalım.
Şu an güzel bir saç stil seçeceğim ki acaba? Hayır.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bitti.
Tabii ki de bu.
Yarın e, on beş sıfır beşten sonra okuldan zaten biz döneceğiz. Saat kaç unuttum.
Ne yapacağım sormayın.
Saat kaç olduğunu. O zaman videomuz devam edecek. Bay bay.